Evet arkadaşlar. Bugün cevizimizin güz bakımını yapıyoruz. Davar gübresi attık. Bir çuval. Keçi gübresi. İneklerimizin yanmış gübrelerinden attık. Yanmış olacak. İşte böyle geniş geniş açıyoruz. Taş seviyesine göre geniş geniş açıyoruz. Bu cevizimizin güz ve bahar bakımı. Cevizimiz yaklaşık 30 civarıdır cevizimizin yaşı. Veya 40'a da yakındır. Bu cevizimiz güzel, ince kabuk, içi beyaz. Birinci sınıf bir ceviz. Onun istinaden bakımını da güzel yapıyoruz. Davar gübresi kimyasal gübreden daha besleyicidir. Ver bakım oğlum. Çocuklarla birlikte çalışıyoruz bugün. Altı çok sert çıkıyor. Bir de bunun ot kökleri belleme ile birlikte kayboluyor. Kaybolunca da işte cevizin besin değerlerini otlar çekmiyor. Oluşan. Ver bakayım oğlum. Bir de cevizin işte toprak su çekme oranı artıyor. Yağmur başka yere gitmiyor. Şimdi böyle yapıyoruz. Ufak bir de çaprazlamasına, kesmesine vuruyoruz ki buradaki oluşan teze kesmiş oluyoruz. Şimdi burada buraya kadar. Buradan böyle bitiyor arkadaşlar. Güzel bir şey. Buradan böyle bitecek taş seviyesi. Zaten ben de yoruldum. Bugün nişanlar var. Nişana gideceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun. Sebincevizi üretimi yapıyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.